Eşim beni aniden terk etti. Acaba bize bir büyü mü yapıldı? Değerli dostlar, bu soru çok son dönemde çok fazla gündeme gelen bir soru. Ve maalesef ilişkilerdeki problemler genellikle görmezden gelinerek bu durum bir büyüyle, bir musallatla ya da benzeri bir konuyla gündeme getirilebiliyor. Böyle bir durum varsa elbette olayın manevi boyutuna bakmak gerekir. Ama bununla beraber insanlar arasındaki uyumu da doğru bir şekilde incelemeliyiz. Eşler arasında var olan sorunlar ya da kişilerin sadece bencilce kendi isteklerini ön planda tutarak karşı tarafı görmezden gelmesi ya da bununla bağlantılı pek çok sorun bugün yuvaların dağılmasına neden oluyor. Ve burada da kendisine sözde metafizik uzmanı diyen kişiler bu durumun düzeleceğine dair insanlardan çok ciddi paralar alıyor ve genellikle bu durum bir e, başarısızlık ya da e, hayal edilen gibi bitmiyor, öyle söyleyelim. Dolayısıyla burada önemli olan şey öncelikle şudur. Eğer ayrılma gibi bir durum söz konusu olduysa öncelikle metafizik bir etkiden daha ziyade bakılması gereken esas konu eşimle aramdaki iletişim sağlıklı bir iletişim mi? Ben onu dinliyor muyum? O beni dinliyor mu? Dinlerken onu anlamak için mi dinliyorum? Yoksa onu yargılamaya ya da kendi doğrularımı ona empoze etmeye mi çalışıyorum? Çünkü bunları görmezden gelerek yapılacak olan hiçbir çalışma başarılı olamayacaktır. Ve böyle durumda genellikle eşleri karşılıklı olarak alıp konuştuğunuzda göreceğiniz şey aslında bir iletişim problemidir. Bu sebepten dolayı öncelikle benim burada size tavsiyem kapı kapı metafizik uzmanı metafizik uzmanı, hoca hoca ya da oraya buraya gitmenizden daha ziyade eşinizi karşınıza alıp doğru bir şekilde konuşmanız olacaktır. Çünkü bunu yapmadığınız sürece yapılacak olan pek çok işlem maalesef büyü cihetinden olacaktır ve taraflardan birinin benliğine etki edeceğinden dolayı da muhakkak karşı tarafta da bir olumsuzluğun ortaya çıkmasına neden olur. Ve genellikle talep şöyle gelir. Hocam yapılacak olan bir işlem yok mu? Eşimi bana bağlasak. Eşimin gözü benden başkasını görmesin. Bu kadında da var, erkekte de var değerli dostlar. İşte eşim sadece beni sevsin. Ya da nişanlım sadece beni sevsin. Gözü benden başkasını görmesin. Bakın bu masummuş gibi görünen soruların her birisi aslında bir büyüye kapı açar. Ve günümüzde çok yüksek meblağlarla insanlardan paralar alıp bu tarz büyü işlemlerini yapan insanlar da var. Ve netice her iki taraf için de genellikle karanlık bitiyor. Çünkü burada bir insanın benliğine, iradesine müdahale var. Yani normal şartlar altında yapmayacağı bir şey. Ee, işte mesela evlenmeyecek ama büyü yaparak o iradesi belli bir süreliğine devre dışı bırakılıyor ve karşı tarafa teslim olmuş bir şekilde evleniyor. Ya da keza aynı şekilde ayrılık ya da bunun gibi pek çok şey. Dolayısıyla öncelikle bakılması gereken husus karşılıklı iletişimdir. Eşler arasında sağlıklı bir iletişim yoksa ne derseniz deyin yapacağınız şey genellikle bir büyüye kapı, kapı aralıyor olacaktır.
Bunu unutmayın değerli dostlar. İşte falan esmayı oku, eşin geri gelsin. Falan ayeti oku, e, senden başkasını gözü görmesin. İşte bir tatlıya şunu oku, bir bilmem neye bunu oku, yedir ya da giydir ya da iç çamaşırına şunu oku, bilmem ne yap. Bakın değerli dostlar, bunlar çok riskli konular. Ama bugün sosyal medyada çok farklı mecralarda bunları sanki insanlara yemek formülü paylaşırmışçasına paylaşan insanlar var. Ve insanların hayatlarını mahvediyorlar. Çünkü bakın bu gibi büyüler değerli dostlar bir sufli boyut, yani bir kötü cin olmadan çalışmaz. Bunu çok net söyleyelim. Okuduğunuz o uyu, yaptığınız uygulamalar, işte karabiber uygulaması mesela çok popüler. Ee, işte benden başkasını gözü görmesin diye karabiber üzerine belli sureler, ayetler üfleniyor. Sonra onlar, tohumlar yakılıyor. Ondan sonra sözde kimse kimseyi görmüyor. Ama bunu yaptıktan sonra hayata alt üst olan da pek çok insan tanıyorum. Hatta ben böyle bir hata yaptım, bunu nasıl geri döndürebilirim deyip kapı kapı gezen de çok fazla insan tanıyoruz. Bu sebepten dolayı burada size tavsiyemiz öncelikle eşinizle doğru bir iletişim kurup kurmadığınıza bakmanız. Peki gerçekten büyü yapılabiliyor mu? Kıymetli dostlar, evet, imtihanın bir gerçeği, bir boyutu da büyüdür. Büyü var mı? Evet var. Eşleri ayırmak için Bakara suresinin yüz ikinci ayetinde böyle bir uygulamanın olduğunu Harut ve Marut isimli iki melekten bunları insanların öğrendiğini ve uyguladığını bizler görüyoruz. Ve bugün de baktığımızda bir anda çok mükemmel olan bir ilişki çok kısa bir süre içerisinde alt üst oluyor ve insanların hayatları e, çok kötü bir duruma gelebiliyor. Peki büyünün olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Değerli dostlar, eşler arasındaki büyü özellikle bir anda eşlerin birbirleriyle soğumasıyla başlar. Yani eşler birbirine yaklaşamaz. Özellikle ev üzerine yapıldıysa, örneğin dışarıda iletişimleri çok iyi ise eve geldiklerinde mutlaka e, fındık kabuğunu doldurmayacak sebeplerden dolayı kavga etmeye başlarlar. Ve çatışmalar çok olur. Normalde umursamadıkları şeyleri bir anda çatışma unsuruna dönüştürmeye başlarlar. Bu çok tehlikelidir. Ve yine aynı zamanda e, eşler birbirlerinde farklı suretler görebilir. Bu çok ileri seviye büyülerde olur. Ama genellikle şöyle olur. Gece bir anda uyandığımda işte eşimi bir hayvan suretinde gördüm ya da çok korkunç bir surette gördüm, çok sıkıntılı bir şekilde gördüm gibi. Bu gibi bir durum varsa bu da bir büyünün eseridir ve özellikle bir cinniyi görevlendirerek yapılmıştır ve karşı tarafı birbirinden soğutmaya çalışır. Birbirlerine yaklaşamazlar. Hatta öyle ki ileri seviye büyülerde birbirlerinin ellerini dahi tutamazlar. Tuttuklarında birbirlerinden çok hızlı bir şekilde tiksinirler çünkü. Burada önemli olan şey ilmine güvendiğiniz doğru insanı bulmaktır. Doğru insanı bulmadığınız sürece, e, hani şunu çok net söyleyeyim, özellikle Avrupa'daki bazı danışanlarla görüştüğümüzde bir ev parası diyor. İşte kırk bin euro, elli bin euro, yüz bin euro, işte dünyanın çeşitli yerlerinde bu tarz işlemleri yapan, yaptıran insanlara e, para vermiş ama hala sıkıntısı devam ediyor. Ve büyüyle beraber görevlendirilen varlık, büyücü onu çekene kadar Kişinin üzerinde tesirli kalacaktır ve tesirli kalmaya devam ettiği sürece hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak da sıkıntı verecek. Özellikle kadınlarda kadın hastalıkları konusu, yedirilerek yapılan bir büyü varsa mide ve bağırsak rahatsızlıkları ile ilgili konular çok hızlı bir şekilde bir anda nükshedebilir. Bir parantez açarak şunu söylüyorum. Böyle bir durum olduğunda muhakkak uzman bir hekime gitmelisiniz. Her ne olursa olsun manevi destek alıyor olsanız bile uzman bir hekime gitmelisiniz. Bu çok önemli bir konu. Çok suistimal edilen bir konu ama dikkat edilmediği takdirde çok da ağır zararlara neden olabilen bir konu. Ve bu konuyu arkadaşlar, yani büyüyü çözmek bir ustalık ister. İki aşaması vardır. Öncelikle büyünün kişi yani kişi ya da kişiler üzerindeki etkisini nötrlemek gerekir. Apayrı bir işlemler bütünüdür. Bunun içerisinde yazımlar vardır, tütsülemeler vardır ve bazı takı ve benzeri uygulamalara yapılan enerji çalışmaları vardır. Bununla birlikte aynı zamanda büyüyle eğer görevlendirilen bir sufli varlık, bir kötü bir varlık varsa onun da kimin üzerindeyse genellikle taraflardan birinde bulur bu. Bunu bulup tespit edip bunu da enerji alanından uzaklaştırmak zorundayız ki büyüyü gerçek manada çözümlemiş olalım. Piyasada bu uygulanmaz. Genellikle görevlendirilen varlık çekilir ama işaret yani büyü hala orada olduğu için belirli bir süre sonra başka bir varlık yeniden görevlendirilir. Bu sebepten dolayı şöyle bir özetlemek gerekirse öncelikle mutlaka sağlıklı bir iletişim, konuşmak ve dertleşebilmek gerekir. Bunu yaparken bir anda olumsuzluklar silsilesi başlamışsa ilmine güvendiğiniz bir insan tarafından yapılacak olan doğru bir tespit ve yine değerlendirme sonucunda doğru uygulamalarla bu alanın şifalandırılması sağlanırsa inşallah çiftlerin ilişkisi ve iletişimi yeniden eskisi gibi güzel olacaktır.